Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün nefis bir saç kavurma tarifiyle karşınıza geldim. altı yüz gram kadar doğranmış kuşbaşı etim var. Onu ısıtmış olduğum tavama aldım ve etler suyunu saldı gördüğünüz üzere. Hemen suyunu çekene kadar güzelce pişmesini sağlayacağım. Yine ara ara karıştıracağım. Yarım çay bardağı gelecek şekilde sıvı yağımı bıraktım. Hemen üzerine de bir soğan, iki yeşil biber ve iki diş sarımsağımı yemeklik olacak şekilde doğradım. Onları da ilave ettim. Birazcık bu şekilde kavuracağım. Dilerseniz yeşil biberin yanında kırmızı kapya biber de kullanabilirsiniz saç kavurmaya. Ben hemen iki orta boy domatesimin kabuklarını soydum. Onları da yemeklik olacak şekilde doğradım. Hemen üzerine de tuzumu, karabiberimi ve pul biberimi ilave edeceğim. Bütün malzemelerimizi ilave ettik ve uygun bir kapak kapatacağız. Kısık ateşte yaklaşık yirmi dakika ya da yirmi beş dakika kadar pişirdikten sonra nefis saç kavurmamız yenmeye hazır olacak. Yumuşacık pişen ve ağızda dağılan saç kavurmamız artık yenmeye hazır. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda görüşebilmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.